Hatay'da yaşayan, Kasım iki bin yirmi beş için namaz saatlerini merak eden güzel insanlar. Diyanet kaynaklı beş vakit namaz saati tablosuyla karşınızdayım. Bugün on sekiz Kasım Salı'nın vakitlerini inceliyoruz. İmsak beşi kırk altı geçiyor, güneş yediyi sekiz. Öğle namazı on iki yirmi beşte, ikindi ise üçü onu gösteriyor. Akşam ezanı beş otuz üç ve yatsı da yedi elli. Peki ayın sonuna doğru otuz Kasım Pazar günü bu saatler nasıl bir değişim gösterecek? İmsak beşi elli altıya ilerlemiş, on dakikalık bir fark var. Güneş yedi yirmiye kaymış. Öğle namazı da on iki yirmi dokuzda sabitlenmiş. İkindi namazı üç sıfır altıda sabitlenmiş, akşam ezanı ise beş yirmi sekiz ve yatsı da yedi kırk yedi. Gördüğünüz gibi Hatay namaz vakitleri Kasım iki bin yirmi beş aramasını yapanlar için bu değişimler önemli. Hatay Diyanet beş vakit namaz saati bilgisi, günlük yaşamınızı ve ibadetlerinizi doğru planlamanız için kilit nokta. Özellikle Hatay gibi büyük şehirlerde yoğunluktan dolayı vakitleri kaçırmak çok kolay olabiliyor. Bu yüzden bu tabloyu telefonunuza kaydedin ve her namaz vaktini kolayca kontrol edin. Akşam ezanının birkaç dakika erken okunması, nafile oruç tutanlar için iftarın da erken olması demek. İbadetlerinizi vaktinde yerine getirmek size hem manevi bir huzur hem de düzenli bir hayat sunar. Bu videoyu izledikten sonra Hatay'da namaz saatlerini kaçırma derdine son vereceksiniz.